Sevgili gençler, bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bugün sizin bayramınız. Sizler geleceğimizin teminatısınız. Kurtuluşumuzun simgesi Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda yine duygularla evlerdeyiz. Bugünler geçecek. Bu vatanı bizlere armağan eden Atatürk'ü yine anacak ve bu güzel bayramı aynı hislerle, aynı coşkuyla yıllar boyunca yine caddelerde, sokaklarda kutlayacağız. Yine ellerimizde meşaleler, damarlarımızdaki asil kanla Atatürk'ün gençliğe hitabesini okuyacaksınız. Atatürk'ün gösterdiği hedefe aynı kararlılıkla yürüyeceksiniz. Sizlere emanet olan Türk İstiklali ve Cumhuriyeti'ni birlikte yaşatacağız. Kurtuluş meselesinin aydınlığı, huzurun ve geleceğin teminatısınız. Umutla, sevgiyle, barış içinde geleceği kuracaksınız. Umudumuzu asla kaybetmeyin. Güzel günler çok yakın. Coşkuyla kutlayacağımız nice bayramlarda buluşmak dileğiyle her birinizi tek tek gözlerinizden öpüyorum. Atatürk'ü anmak Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.